Tarot destelerindeki farklılıklardan bahsetmek istedim size. Değnekler serisini referans alıp anlatacağım bu videoda. İlk üç kartımız Rider-Waite destesine ait bir kart grubudur. Burası da Marsilya destesine aittir. Resimler üzerindeki farklılıklar tamamen bu kart dizilimlerini hazırlayan kişilerin sezgileriyle, enerjileriyle, resmetmek için içlerinden geçenlerle uyumludur. Her birinde farklı anlam vardır. Temelde ifadeler aynıdır. Yani değnek ası dediğimiz zaman harekete başlama enerjisi, işte yaratıcılık enerjisi gibi durumlar aklımıza gelir. Ancak kartın detayına girdiğimiz zaman görmüş olduğumuz şekiller, renkler veya görmediklerimiz bizlerin yorumlarında zenginlik katar. Bu nedenle bu desteler arasındaki farklılıklar gözünüzü korkutmasın. Neden böyle farklılıklar oluyor diye tarota dair yanlış bir kanıya da kapılmayın. Burada tamamen mevzu temelde anlatılan hikayenin nasıl resmedildiği. Bu da dediğim gibi yorumlarınıza zenginlik katıyor. Hangi deste sizin için uygunsa, içinizden hangisini seçmek istiyorsanız onunla zaten yola çıkın. Burada ben temel düzeydeki kartları aldım. Daha karmaşık görüntüleri olan kartlar da var. Onları belki ileride tekrar inceleriz. Temel düzeyde bilgiler vereceğim çünkü bu videoda. Şimdi genel anlamlarıyla baktığımda şunlar dediğim gibi Rider-Waite destesine ait, bu da Marsilya. Birazcık kafamız karışır Marsilya destesinde. O yüzden onu da buraya eklemek istedim. Şimdi değnek asına baktığımda sağ taraftan gelen bir el bir asayı tutuyor ve asa üzerinde birkaç tane yaprak var. Arka alan boş resmedilmiş durumda. Burada ise yine sağ taraftan gelen bir el var. Ancak asanın üzerinde birçok yaprak var ve arka tarafında dağ ve ağaçlar resmedilmiş durumda. Bu resimde ise yine bunun renklendirilmiş hali olarak düşünebilirsiniz bunu. Ancak fark olarak bakın elin etrafında ışıklar var. Burada o yok. Daha da yakınlaştırayım ben kadrajı. Yine birçok tane yaprak var. Dağımız var ve ağaçlarımız var. Bu Marsilya destesinde ise yine sağ taraftan bir el geliyor. Daha böyle odunumsu bir asamız var ve sanki süsler, yapraklar çok sayıda etrafa dağılmış durumda. Yani burada asanın üzerindeyken burada dağılmış durumda. Şimdi gelelim ikili kartı. Burada küre tutan bir adam, arkası dönük, iki tane asa arkasında, önüne bakmış olduğu alan dağlık ve deniz alanı gösteriyor. Önünde de durmuş olduğu yer bir kalenin surun üstü gibi düşünebiliriz. Asanın birini eliyle tutmuş ama ikisi de arkasında, sağ eliyle tutmuş asayı bakın. Geliyorum buradaki resmi.
Yine aynı şekilde dağlık alan, denizlik alan ve kale sütunu gibi bir alanın üzerinde duruyor. Ancak küre sağ elinde, sol eliyle bir asa tutuyor ve bu asanın biri önünde, diğeri arkasında ve yüzü hafif görünüyor. Gelelim diğer kartımıza. Yine aynı şekilde dediğim gibi bu bunun renkli hali olarak zaten düşünebilirsiniz. Arada çok fazla bir fark yok. Asalar da aynı, konumları da aynı. Küreyi tutuşu, baktığı yön, yüzünün şekli aynı. Durmuş olduğu alan aynı. Marsilya destesinde ise ikililer, artık değnekler serisi, şöyle göstereyim, Marsilya'da hep aynıdır. Sayısına göre zaten anlarız. Burada ikiyi tekrar göstereyim. Bir denge kurulmuş durumda. Dengenin üzerinden bakın iki yana doğru giden uzantılar söz konusu. Yukarı ve aşağı giden yerlerde bir bağlantı noktası yok. Ama buralarda da bir ikilik söz konusu. İkinin vermiş olduğu ana temaları anlatıyor bize. Üçüncü resmi göstereyim. Şöyle. Marsilya destesini artık aşağı yukarı anlamışsınızdır. Çok fazla buraya girmek istemiyorum. Ben şu desteler arasındaki farklılıkların yorumlarımızı nasıl zenginleştireceğine ilgili değinmek istiyorum. Bakın 3 destede de arkası dönük bir kayalık zeminde durmuş bir adam söz konusu. Giyinmiş olduğu kıyafetinde şurada kollar kapalı, bununkinde açık. Yani siz yorumlarınıza bunu katarken kollarının açık olması size ne ifade ediyor? Daha mı özgür? Yoksa kollarının içine doğru olmuş olması, kıyafetin içinde olmuş olması kendisini daha heybetli mi gösteriyor? Şimdi buralara bakarak sormuş olduğunuz sorulara yanıtlar alabilirsiniz. Bunun dışında diğer farklılıkları şöyle göstermek istiyorum. Mesela burada gemiler sağ tarafta, bize göre sağ tarafta, adamın sağ tarafına doğru dizilmiş durumda gemiler. Sol tarafı boşluk bakın. Ama şu kartlarda değnek üçlüsünü gösteriyorum. Bakın şurada gemiler var. Yani yaygın durumda gemiler. Hareket halinde. Şu resimdekine bakın. Yakından göstereyim. Şurada küçücük görüyor musunuz? Yani bu artık sizin yorumunuza, sormuş olduğunuz soruda almış olduğunuz cevaba göre değişir. Bu kartların sizlere vermiş olduğu mesajlar. Dörtlere gelelim. Dört neydi? Kutlama, düğün, böyle düşünebiliriz. İşte bakıyorsak yükseliş. Yani bir kutlamayı bize sembolize ediyor bu kartlar. Baktığınızda peki ne görüyorsunuz farklılıkları? Bir kere şurada kıyafetler daha böyle üste yapışık durumda.
Hatta bir tanesinin eteği daha kısa. Bu da dediğim gibi yorumunuzda katabileceğiniz bir şey. Şato var. Yine asanın üzerinde yapraklar var. Kutlama alanı olduğu çok bariz belli. Şurada renkli olan küçük olduğu için biraz yakınlaştırmak istiyorum bunu size. İkisinin de önü açık, eller havada. Bir tanesinin bakın eli biraz aşağıda. Şimdi şu destede tekrar göstereyim. Burada el ele tutuşmuşlar. İkisinin de elinde çiçek var. İkisinin de elleri havada. Yan yana oldukları eller tutuşmuş halde. Burada ise bakın eller farklı. 3 çiçek var. Bir tanesinin eli aşağı doğru. Yani dediğim gibi kartlar arasındaki farklılıklar resmeden kişinin, bu kartları hazırlayan kişinin kendi sezgileriyle hazırladığı için anlatmış olduğu mesajlar var. Bunları dilerseniz tavsiyemdir zaten. Deste elinize aldığınız zaman o destenin içindeki kitapçığı mutlaka okuyun. Genel anlamda ifadeler aynı olsa da dediğim gibi bu farklılıklar yorumlarınızı zenginleştirir ve resmeden kişi aynı zamanda hazırlayan kişi farklı da olabilir tabii bunlar, aynı kişi de olabilir. Ne anlatmak istediğini kitapçık vasıtasıyla bize söylüyor. 5'te mesela bir mücadele söz konusudur. Zihinsel bir mücadele, bir karmaşa söz konusudur. Bakın burada arkada dağ yine görünüyor. Şu şekilde göstereyim. Yüzler çok net belli. İki tanesinin yüzü görünmüyor. Üç tanesinin yüzü görünüyor. Ve asalar birbirine neredeyse değmiyor. Şu ikisi birbirine değiyor. Burada bakalım. Burada artık bir tanesi ortada bakın asayı sırtlanmış iyice. Gücü, mücadeleyi veriyor. Zorlu bir mücadele veriyor. Ve diğerlerinin, bunun yüzü yana doğru dönük mesela. Diğerlerinin yüzü görünüyor. 3 tanesinin, şunun hiç görünmüyor. 4 tane yüzü dördüncünün yüzü görünmüyor. 5 kişi var toplamda. Ve bu da bakın resimli hali, daha da renkli hali, resimli diyorum ya. Renkli hali biraz daha net anlatıyor olayı. Zemine bakın. Burada ise arkada dağ vardı, hatırlayın. Yani bunların hepsi birer farklılık, birer zenginlik örneği. 6'da ise bir başarı, zafer edasıyla bir yürüyüş söz konusu. Bakın buradaki farklılıklar neler gözünüze çarpan var mı ya da öncelikle öyle sorayım. Yani eğer ki tarot konusunda uzmanlaşmak istiyorsanız biraz tabii videoyu durdurun, beni dinlemeden önce kendiniz bir yorum yapın. Sonra bir bakın bakalım, aa evet ben bu farkı görmüştüm diyebilecek misiniz? Atın pelerini var mesela bu ikisinde. Burada ise pelerin yok. Kişinin üstünde hepsinde de pelerin var zaten. Bunlar biraz da böyle prensvari hareket ediyorlar.
Başlarında hepsinin defne yaprağından oluşmuş taç söz konusu. Asaların hepsi sabit ve yukarıya bakan bir şekilde şurada. Burada ise bazı asalarda şurada görüyorsunuz iki tanesinde biraz eğim söz konusu. Burada kişiler tam görünmüyor. Şöyle yaklaştırayım yine. Bakın şurada iki kişi görünüyor. Diğerleri şuralarda bir aşağıda kalmış gibi. Hani at onları kapatmış. Ama burada ise biraz daha bakın bir iki kişi çok net belli. Yani mücadeleden çıkmış ama şu yüzleri görebiliyor musunuz? Nasıl üzgün mesela. Burada atın ayağını görebiliyorsunuz. Daha doğrusu bacağı mı diyeyim? Havada. Burada ise atın pelerininden görünmüyor. Atın hareket edip etmediği. Bunlar da dediğim gibi farklar. Gelelim 7'ye. 7'de de değnek yedilisinde. Bakın ayağının altını birazcık kaldırmış, sağlamlaştırıyor mu değil mi? Yoksa kaymak üzere mi? Burada ise daha tam tabanını oturtmuş ayaklarının. Önünde asalar var. Burada da aynı şekilde asalar önünde. Ve 8'li hızı anlatan kartımıza bakalım. Burada şu Marsilya destesine bir değinmek istiyorum. Şimdi burada asalar yönü yukarıya mı geliyor, aşağıdan yukarıya mı gidiyor? Bazılarında şu an yanıma almamışım onu. Bu şekilde olduğu gibi şu şekilde yani şöyle şöyle giden tarot destesi de var bu arada. Bu Marsilya destesindeki 8'i göstermek istiyorum. Burada yani diğer destelerde hareket halinde bir asadan bahsediyoruz ama burada sanki daha dengeyi bulmuş. Bakın hep iç içe geçmiş. 4 burada, 4 burada gibi düşünebilirsin ya da 4 yol birleşmiş. Ve bakın şu şey kutlama çiçeği diyeyim ben size. Uçları böyle gelip hani şöyle yayılmış, sarkmış gibi. Şu 7'yi de hatta göstereyim. Bakın normalde Marsilya destesinde 2'den itibaren ne demiştim? Buralardan çiçekler çıkıyor ya. Şunu göstereyim. X, ay neydi? Pardon. 2 nerede? <laughs> Attım 2. <laughs> Çok pardon. Buldum. Şundan örnek vermiştim. Şu taraftan çiçekler çıkıyordu ya değnek serisinde. Bakın 8'de 7'de de aynısı. 8'de artık sadece yukarıdan aşağıya var. Sağ solda yok. Bu farkı Marsilya destesindekine göstermek istedim özellikle. Şimdi ilerleyelim 9'lara. Yorgun savaşçı. <laughs> Marsilya'dan devam edeyim. Bakın çiçek yerine artık yine bir asanın ucu alıyor. Sağlamlaştırmışız artık, yani çiçeği odunlaştırmışız gibi de düşünebilirsiniz. Burada bir fark var Marsilya destesinde. Şimdi gelelim klasik tarot destesine. Elini açmış mesela savaşçımız, mücadele veren kişi. Ya da durduruyor mu acaba elini, dur mu diyor. Bir eliyle asayı tutuyor. Diğer eliyle kontrol etmeye çalışıyor. Ama şu iki kartta, klasik destede bakın iki eliyle asayı tutuyor. İki eliyle, renkli de daha net anlaşılıyordur sanırım. Asayı iki eliyle tutuyor. Diğer asalar arka tarafında. Buradaki resimde de olduğu gibi. Yine arkasında dağlık alan söz konusu. Üç resimde de dağ ortak konu. Ayaklar görünüyor mesela bu ikisinde. Burada ayak görünmüyor. Ayakların yönü aynı buralarda. Gelelim değnek onlusuna. O kadar çok yük almış ki artık nasıl gideceğine karar veremiyor. Ancak yürüyüş şekline bakar mısınız? Mesela ben bu desteyle açılım yaptığımda çok zorlandığını, düşmek üzere olduğunu hissederken burada ayağa kalkmak üzere olduğunu hissediyorum. O yüzden hani tarot destesiyle açılım yaparken sizin kendi sezgi yeteneğiniz de önemli. Kartların size vermiş olduğu mesajlar da önemli. Neyi nasıl yorumladığınız da önemli. Bu nedenle sorularınızı alacak olduğunuz yanıtlarda hangi desteği seçtiğiniz de önemli oluyor işte. Umarım farkları biraz anlatabiliyorumdur size. Burada evler daha yakın görünüyor. Daha artık varmak üzere ama düştüm düşeceğim geldim deniliyor. Burada biraz daha uzakta evler. Ve ona geldiğim zaman bakın artık şu uçlar içeriye geçmeye başlamış durumda. Yaralanıyorum. Marsilya destesinde yine çiçekler çıkmış ama bu sefer bu çiçek, yani teması olmayan yerler artık temas halinde. Kılıç saplanmış gibi. Ve artık saraylı kartlara geliyorum. Kişilik kartları olarak da bilinir bunlar. Ama ben şu anki videoda dediğim gibi daha çok farklılıklara değindiğim için çok detaya girmeden anlatmak istiyorum. Pardon. Marsilya'da uşak diye geçer. Burada da uşak diye alınmış. Normalde prens olarak zikredilir. Şimdi bakın bu görüntüsü net. Bana bakıyor. Burada ise yan durmuş. Marsilya'da da yan durmuş. Şöyle pardon, şunu bir düzenleyeyim. Yan durmuş şekildeler. Asa sol elinde. Asayı iki eliyle tutuyor.
Yine burada da asayı iki eliyle tutuyor. Dağlık alan var. Bunun arkasında herhangi bir görsel yok. Burada ise zemin toprak. Burada daha görünmüyor ama çiçekli, bereketli. Aradaki farklar. Sizin gördüğünüz şeyler varsa tabii onları da yorumunuza katın. Mesela bakın burada şapkanın tüyü diyeyim size. Soldan yukarıya gibi gidiyor. Şurada ikisinde de tam ortada görünüyor. Burada ise öyle bir şey yok ama kırmızı ile resmedilmiş şapka. Renklerin anlamları, numaralar, bunlarla ilgili detaylı bilginiz yoksa lütfen yorum kısmına yazın. Bir sonraki içerikte onlara değinerek de anlatabilirim. Ve gelelim şövalye grubuna. Atımız şahlandı. Artık harekete başladık. Gidiyoruz. Yüzü görünüyor. Yüzü görünüyor, yüzü görünüyor, yüzü görünüyor. Şimdi burada üçünün yüzü sola doğru bakıyor belki. Hani biraz geçmişten mi cesaret alıyor? Burada ise sağa bakıyor. Yani geleceğe bakıyor diyebilirim burada. Cesaretini gelecekten alıyor diyebilirim. Atın başının ise bakın sanki zorlanıyor. Şu tarafa dönecek gibi ama böyle döndürüyor gibi. Daha böyle eğmiş başını. Daha hızlı hareket ediyor. Bu daha yeni başlamış gibi. Burada ise atımız artık mücadelesini sonlandırmaya yakın gibi. Geleceğe varmış gibi. Ayakların konumu. Burada da yine ayakların konumu. Bunların hepsi bize bir şeyler anlatıyor. Bakın mesela ayağını tam yan basmış ve sola doğru ayağı. Burada ise havaya doğru ayaklar. Bunların hepsi dediğim gibi sizin kullanmış olduğunuz destedeki farklılıklara göre yorumlarınızı zenginleştirecektir. Ve kraliçeler. Bu arada kraliçe, prens, uşak bunlar kimisi erkek kimi kadın resmedilmiş durumda. Eril enerji, dişil enerji olarak düşünün. Yani bazılarında mesela erkeklerin dişil enerjisi daha fazla olabiliyor ya da eril enerjisi baskın bir kadın kral olabiliyor. Yani bunlara da dikkat edin lütfen. Şimdi geliyorum, bakın elinde çiçek, tahtına oturmuş net bir şekilde. Önünde sezgi yeteneğini anlatan bir kedi var. Buradaki kedimiz beyaz. Buradaki kedimiz siyah, siyah kedi. Ve Marsilya destesini de şöyle yakından göstereyim. Herhangi bir şekilde kedi yok ama elbisede yoğunlukla mavi, kırmızı, sarı renkler hakim ve saçlara bakın. Benim artık hani bilge diyebilirim ben buna. İki elini sanki beline atmış gibi bacaklarına yaslamış, kuvvetini alıyor. Kendisinden de kuvvet alıyor.
Baktığı yönler farklı. Artık bunları anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Tahta oturduğu zamanki onu destekleyen ve tahtını simgeleyen aslanlar, güç, heybet onlardan bahsediyor. Ayaklar görünmüyor. Burada da yine kıyafet sarı yoğunluklu yapılmış. Bakın arkada şeytanlar birbirleriyle mücadele ediyor. Yine taht aslanla. Şöyle yakından göstereyim. Oturulmuş durumda. Çiçek elinde mesela burada daha böyle yakından göstereyim anlarsınız. Yine elinde ama daha dik duruyor. Yani ortasında değil, sağa doğru. Şöyle yapayım. Evet ve gelelim değnek kralına. Kralı da simgeleyen kartlara baktığımızda ilk önce Marsilya destesinden örnek vereyim. Ayaklar yere tam oturmuş. Yine sağ tarafa bakıyor. Gelecekten gücünü almış diyebilirim. Burada ise sol tarafa bakıyor kralımız. Kralın bakın yanında böyle hayvan, sürüngen, timsah, kurbağa, artık nasıl yorumluyorsanız. Küçük bakın bir sürüngeni var. Küçük karamsarlığı mı var? Küçük şeytanı mı var içinde? Gölge yanı mı var? Ve bu da yine Marsilya destesindeki gibi sağa bakıyor. Asası sol elinde, yani geçmişten almış olduğu güçle geleceğe bakıyor diyebilirim. Artık tahtına oturmuş. Yani bu değnek serisi bize ne anlatıyordu? Hareket enerjisiydi, yaratıcılık, ileri adım atma, mücadele. Artık gücünü almış, yeni bir vizyona geçebilir. Zihinsel olarak kılıçlara geçebilir ya da duygusal anlamda kupalara geçebilir veya fiziksel olarak maddiyata geçebilir, tılsım serisine geçebilir. Burada tamamen sizin kartları yorumlayışınız, kartın yanına gelen diğer kartla birbirlerine bakışları nasıl, sırt dönmeleri nasıl, bunlara göre hepsine göre farklı anlamlar çıkartabilirsiniz. Eğer şu ana kadar izlemişseniz kanala abone olun lütfen. Bildirimlerinizi açmayı da unutmayın. Tarotla ilgili içeriklerin devamını istiyorsanız, özellikle merak ettiğiniz konu neyse onu açıklamaya yazarsanız, yorum kısmına daha doğrusu, onunla ilgili video içerik hazırlarım size. Sevgilerimle, hoşça kalın.